Erdoğan, Avrupa'nın güvenlik planlamasının Türkiye ile koordinasyonu her iki tarafın yararına olacaktır. Merhaba. Türkiye'nin en önemli haberlerini aktardığımız programımızda karşınızdayız. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Avrupa ülkelerine seslenerek kıtanın tüm güvenlik önlemlerinin Türkiye ile işbirliği içinde koordine edilmesi çağrısında bulundu ve böyle bir ortaklığın her iki tarafın da menfaatine olacağını vurguladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 7 Mart Cuma günü Avrupa Birliği tarafından düzenlenen çevrim içi bir toplantıda yaptığı konuşmada, Avrupa ülkelerinin kıtanın tüm güvenlik tedbirlerini Türkiye ile işbirliği içinde koordine etmeleri gerektiğini belirtti. Bu toplantıda Erdoğan şu ifadeleri kullandı: Türkiye'nin, Avrupa Birliği'nin savunma ekipman tedarik programlarından veya yeniden yapılanma projelerinden dışlanmasını haklı kılacak hiçbir gerekçe bulunmamaktadır. Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik sürecine de değinen Erdoğan, Türkiye'nin bu hedefe bağlılığını koruduğunu ve Avrupa Birliği'nin Türkiye ile üyelik müzakerelerini yeniden canlandırmak için daha stratejik bir yaklaşım benimsemesi gerektiğini belirtti. Ayrıca, Türkiye'nin Ukrayna'nın yeniden inşası ve toparlanmasına odaklanan Avrupa Barış Fonu gibi mekanizmalarda yer almasının önemine dikkat çekti. Rusya-Ukrayna savaşı hakkında da konuşan Erdoğan, savaşan tarafların adil ve onurlu bir barış için müzakere edebilecekleri güçlü bir diplomatik zemin oluşturulmasının gerekliliğini vurguladı. Bu bağlamda Erdoğan şunları ekledi: Türkiye, taraflar arasında güven inşa etmek amacıyla derhal ateşkes sağlanması ve hava ile deniz saldırılarının durdurulması fikrini desteklemektedir.